Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World War Z'nin ikinci sezon birinci bölümü yani 5. bölümle tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün 5. bölüme geçtik. Bugün 5. bölümü oynayacağız. Hadi bakalım. Bildiğiniz gibi 4 sezon var. Bu ikinci sezon Jerusalem. Burası Arabistan galiba. Yani Arap ülkesi galiba. Çünkü Arapça yazılar vardı en son. Öyle hatırlıyorum. Jerusalem'de galiba Arabistan'da oluyor. Bilmiyorum tam olarak. Bu bölüm biraz zor. Yani uzun sürüyor. Bir 20 dakikamız var bu bölümde. Hadi bakalım. Bu arada Minecraft videolarını da yayınladım. Onları da izleyebilirsiniz.
Phoenix, how's it look from out there?
Bu arada ikinci sezona geçtiğimiz için karakterlerimiz de değişti. Şimdi farklı yeni 4 karakter daha geldi.
We gotta hold for backup.
Onları kullanıyoruz şu anda. Yani onlardan birini kullanıyoruz.
He's dead if we wait. We gotta get him out now.
Bakın Arapça yazı var gördüğünüz gibi.
Better be quiet.
Ben bu karakteri aldım. Bu karakter bayağı iyi. Yani görünüş olarak. Diğerleri de iyi tabi. Bu da asker. Neyse hadi gidelim bakalım. Sessiz olun dediler. Yani susturuculu kullanın dedi ama işte bize susturuculu bir silah yok şu anda maalesef. Ne yapacağız? O yüzden pataküte dalacağız.
Hey, see that? Checkpoint's got an alarm system. Yeah! Game time!
That would make a lot of noise. We lure in the Zeds and take the heat off Gringold.
We should clear these stragglers and then build defenses. Damn, they heard us.
Duydular. Bir kasma geldi ama umarım sizde pek gözükmüyordur.
I'm reloading. Watch that goddamn down.
Abi öleceğim.
That was too close.
Kurtarın lan beni.
Found a defense kit.
Scout Rifle. Scout Rifle'ı alalım.
Thank you.
Şuraya auto turret koyalım.
Auto turret's locked and loaded.
Güzel. Dun dun dun.
Got a defense kit here.
Bunu buraya koyalım.
Come and get it. I see the alarm switch on the bridge.
Çalıştıralım bunu.
Alpha, you woke 'em up. Get ready.
Neredeler?
Not dying today, motherfuckers.
Bringing in more. Swapping out.
Şuradan vuralım.
Bu arada taretin öldürdüğü adamlar yani skoru size işliyor, onu da söyleyeyim. Şuradan geliyorlar, dur onları vurayım.
Swapping out!
Bununla da vurmak biraz zor ya. Tekli tekli vuruyor ya. Bir ısınalım.
One after another!
Reloading!
Aha buradan geliyorlar. Bekleyin. Şöyle aşağı inelim.
Watch your goddamn shots! Mowing them down! I'm on a tear!
Alpha, enemy dispersed. Your route is clear.
Şuradan bir mermi alayım.
Oh.
We need to reach Gringold. Let's go.
Güzel. Arada bir kasma geliyor. O da ping'ten dolayı. Şu an video atıyorum da Minecraft videosu. O yüzden
Opening the gate.
kusura bakmayın.
God, I hope you're right about this guy, Wolf.
<laughs> Sci-fi bullshit. Lasers from the sky.
I saw it test fired. Melted a Merkava tank.
Gotta reload!
Gelin bakayım.
Get in so we can board the door!
Gelin de şu kapıyı kapatalım. Ne oluyor? Arkadan geliyorlar lan.
One last gas bag.
Reloading! We got a ball!
Wall exterminated.
Lan.
Holy shit!
Where is that thing?
Abi bir salın beni ya.
That was too close.
Burada ne var?
Come on.
Medkit.
We gotta shut him up!
Abi şu bir sussa da.
I think the exit is upstairs in the balcony.
Nerede lan o bağıran? Ölmüş mü, ne olmuş?
Hadi lan hadi.
I see you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the searchlight.
Thank fuck. Let's make this fast.
Alpha, you have targets moving on your position in force.
Copy that.
Burada sessiz olmamız lazım. Hem de çok sessiz olmamız lazım.
Get to the house! Fast!
Girin girin girin.
God, no way he's alive.
Ev, içeri girin.
You heard the distress call.
Green Gold, you in here?
Dur şimdi ben çok güzel bir...
Up here! This'll slow him down.
Benim burada hatırladığım kadarıyla şuraya yaparsak çok iyi oluyordu.
Phoenix, are we clear to exfil?
Negative, Alpha. They're almost on top of you. You'll have to engage.
Ama ben bunu niye koyamıyorum?
Board up and dig in!
Çünkü elektrikli değilmiş bu. İyi tamam, sıkıntı yok. Ben buraya koyarım.
Old school, but it'll get us some time.
Voltaj vermesi lazım. Güzel. High voltaj.
Got a defense kit here.
Buraya değil, şuraya koyalım.
Lurker! Rotten hell!
Bıçakla vurma animasyonları çok iyi ya.
Electric grid is set.
Tamam, güzel. Mermi alalım.
Looks good to me.
AK'mizi geliştirelim, dur. Neredeydi? Üst kata nereden gidiliyordu? Otomatik taret bulduk.
Found a defense kit. Watch that goddamn lurker!
Güzel.
Auto turret online. I'm reloading.
Gelin bakalım.
Take down the bull!
Tırmanıyor mu lan o?
Drop the gas bag! Bull is down.
Abi bul çok korkutuyor beni ya.
One after another!
Gelmeyin lan, bırakın bizi. Hayır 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 hayır.
Mowing them down!
Screamer's bringing in more Zeke!
O Screamer'ı vurmak gerekiyor, dur.
Going loud.
Hah güzel, öldü.
Screamer down!
One after another! Swap it out!
Lan lan lan, dur dur dur. Yukarıya gideyim.
I think that's all of them.
Doktor var yukarıda. Burada bir doktor var, onu korumamız gerekiyor.
You Greengold?
I thought I was dead.
Gringo, stay inside until it's over.
Okay.
Alpha, nothing moving out here. You're clear.
Oha, bana zıpladı lan pezevenk.
Doc, grab your shit and let's go.
Vay anasını.
I can't leave without the launch codes.
Son anda kaçtım anasını satayım.
What? Launch codes? Without them, the satellite is useless.
Bizden kodları istiyor.
Shit!
Where are they?
Kodları almalıyız şimdi de.
Okay, I've been tracking them. One is at the hospital and one is at the consulate.
Biri konsoloslukta, biri de hastanede diyor.
Are you fucking kidding me?
Oh, suck it up. Let's find the damn codes.
Güzel, hadi bulalım. Kodları bulalım. Kolay yerdeler ya. Hemen alırız.
What do you got?
Yokmuş bir şey burada. Hemen alıp kaçarız.
We're totally exposed. Look at all these open windows.
Hadi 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 hadi. Nerede kod? Hayır be boomer. Bir heal'layayım kendimi.
Hazmat inbound!
I'm reloading.
Gelin bakalım.
Going upstairs.
Nerede bu kod ya? Heh, burada. Kodu aldık arkadaşlar. Şimdi
I got one of the cases. Nice work.
nereden kaçabilir?
Let's find the next one and get out of here.
We're going for the second case. Gringo, be ready.
Öl lan öl.
I'll be ready.
Hadi beyler kaçalım. Şimdi ikinci kodu bulacağız. Gidip ikinci kodu alacağız. Sonra da geri doktorun yanına gideceğiz.
Alpha, I'm burning through fuel here. Hurry up with those cases.
I don't like this place.
Bakalım neredeymiş. Umarım üst kattadır.
Going upstairs.
Silence that son of a bitch!
Lurker! Rotten hell! Gotta reload!
Nerede lan bu? Herhalde alt kattalar. Yani kodlar alt katta.
Get off of me! We got a bull!
Abi çok iyi lan.
Never tangle with me!
Full bıçak amına koyayım. Şuraya bakın.
Gas bag! Watch that goddamn lurker!
Huh. Hayır ya. Güzel.
Holy shit!
Yukarıda değilse buradadır. Değil mi? Büyük ihtimalle burada. Nerede bu kod abi? Yani bu evin içerisinde olması lazım. Yani konsolosluk burası. Abi ne oluyor ya? Bir donma girdi bir an. Pink'ten büyük ihtimalle. Burada değil bak. Balkonda olma ihtimali yok. Burada da değil. Buraya bakalım. Abi bırakın salın ya. Burada mı acaba diyeceğim de yok işte, yok.
Son of a bitch!
Yok abi. Ya bu oyun bir donmasa. Nerede lan bu kod? Aa, dur bakalım. Aşağıya iyi baktık mı biz? Şu zombiler bir salsa. Bir salsalar. Buraya baktık mı? Ha buradaymış ya oğlum. Nasıl görmedim ben?
Silence that son of a bitch!
Got number 2.
Tamamdır.
Let's get the doc and get out.
Kodumuzu aldık.
Down.
Şimdi yukarıdan gideceğiz.
I'm reloading!
Doc!
They're all...
Our base has satellite link you can use.
No, can only activate from the primary terminal.
Lan beni bir koruyun ya.
And where the hell is that? What?
The Ra'am base, in the desert north of here.
Alpha, Ra'am has a Machbet auto anti-air system. We'd be shot down.
Hadi abi koşun koşun.
Lurker!
Koş koş.
We gotta shut him up!
Gelin lan şu eve. Şu kodları verelim hemen. Güzel. Çok güzel.
Get in here. I'm not doing this solo.
Buradan çıkıyoruz şimdi hemen.
Phoenix, we have the doctor.
Copy. Moving to consulate helipad.
Şimdi helikopterin bize almasını bekleyeceğiz.
This way!
Hemen bir helikopter vardı ya dışarıda.
We can use the rooftops to get there.
Şu helikopterle geri dönmeyi planlıyoruz şu anda.
Alpha, I have a visual on you.
Copy that.
Helikoptere kadar koşmamız gerekiyor.
Open it!
Got it! I got it.
Ama şöyle bir şey var. Görüyor musunuz? Helikoptere doğru gitmeye çalışıyorlar.
We have a major swarm coming in.
Helikopter oraya indi ve helikopteri korumamız gerekiyor.
We have a major swarm coming in.
Yoksa helikoptere giderlerse helikopterimiz gider ve ölürüz.
Mowing them down.
Move your fucking asses, Alpha.
Helikoptere ulaşmalarına izin vermememiz gerekiyor.
Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
Çünkü helikopter bizim.
Fire team! Take down that stack!
Hadi be abi, hadi be abi. Oğlum şuraya bakın. Bitmiyorlar. Arka taraftan geliyorlar. Baksanıza şuraya. Oha, kim attı lan onu?
Gate's open.
Helal olsun ya. Bota bak, bomba attı.
We got them all. They're coming!
Machine gun da iyidir ama yok yok. RPG daha iyi. Arkayı neyse boş ver. <laughs> Arkayı boş verelim.
Prize.
Hayır. Şimdi bir sürü zombi gelecek arkadaşlar, bakın. Oğlum şuraya bak.
Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
We got another swarm stepping up.
Fire team! Take down that stack!
Hadi be abi, az kaldı be.
Mowing them down.
Pyramid down. We're moving.
I think that's all of them.
Burayı da bitirdik. <laughs>
Almost there, Phoenix.
Kusura bakmayın, benim babam geldi. Neyse.
Zeke snagged the tail rotor.
<laughs> This'll slow them down.
Abi şuraya hemen koyalım şunu. Bu taraftan gelmesinler en azından.
Game time, baby.
Güzel.
Come and get it.
Burası da son arkadaşlar. Helikoptere bineceğiz ama neden bilmiyorum ama helikopteri ilk başta korumamız gerekiyor dışarıya. Abi direkt kaçabiliriz yani bence. Haksız mıyım?
Thank you.
Yalnız bu silah çok iyidir arkadaşlar.
Got a defense kit here.
Taretleri falan hemen kurmamız gerekiyor.
Auto turrets locked and loaded.
Geliyorlar çünkü. Bu arada bu silah gerçekten çok iyi. Çok fazla iyi yani.
One after another.
Gelmeyin abi, gelmeyin.
All right, good.
Abi bir dakika, ben burayla ilgileniyorum da. Başkası ilgilensin lan, şuraya bakın.
Mowing them down. What the fuck is going on, Phoenix?
Hadi abi, az kaldı.
Gotta reload.
Şuraya baksanıza. Dur şimdi ben.
Put the kids to bed.
Abi çok eğlenceli bir şey şu ya. Buradan etkilemez değil mi lan? Keşke etkilese ya. Yok, etkilemiyor abi. Az kaldı be, hadi be. Abi ne ara geldiniz ya?
Need more ammo.
Mermim kalmadı.
Alpha, it's done!
Kaçın abi, kaçın hadi.
Let's go!
Everybody okay?
Güzel, bitirdik arkadaşlar bu bölümde.
Anyone get bit?
I'm okay.
Süper.
I'm okay.
Okey.
Look at him. They never stop.
Gördüğünüz gibi bu bölümde helikoptere binip kaçtık.
We could fight our whole lives and never make a goddamn difference.
I think I can help with that.
Bakalım bir dahaki bölümde ne olacak? Helikopterde nereye gideceğiz? Güzel. Bir dahaki bölüm için arkadaşlar videoya like atın arkadaşlar. Sadece like atarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Yapmanız gereken tek şey bu. Hadi bakalım. Bu menüyü atsın, bir videoyu kapatalım. Yani bir paramıza falan bakalım. Geliştirmelerimize bakalım. <clears throat> Güzel. 29 oldu Slasher'ın leveli. Assault Carbine neredeyse 5 level. AK'miz 5 level oldu ama para lazım bunun için. 1K kasınca geliştirebileceğiz. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde Dead Sea Stroll yani. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, evde kalın. Sağlığınıza da dikkat edin. Görüşmek üzere.